Ses deneme. Ses deneme. 1 2 3. Ses deneme 1 2 3. Umarım telifsizdir bu şarkı. Selamun aleyküm.
Hello, hello. So this song.
Tamam. Aleykümselam kardeşim. <laughs> Yakalandık hocam. Test yayını yapıyorum. Eski yayınlarımı attım da kabul olmadı. 5 dakika yeni yayın açayım dedim. Aleykümselam, aleykümselam. Yakalandık hocam, çaktırmadan yapayım dedim de yakalandık.
Türk familya. Hey ya. <laughs> Ah lan.
Hello, hello. So
Tamam, bence bu kadar yeter ya. Şeyi nasıl kapatıyorduk ya? Patosları. Ne oluyor lan? Eski yayınları kabul etmiyor mu? <laughs> Yok kardeşim, etmedi maalesef. Hoş geldin Sugar iyi. Eski yayınları ilginç kabul etmediler ya. İlle de güncel yayın istediler. Kral taclarını takamıyoruz ya elime. Öyle duruyor. Süs diye. Hatıra. Şu patosları nasıl kapatıyorduk ya? Bu 64 bit. İyi hoş da. Akşam ben de bir yayın açayım bari. Ben de bir başvuracaktım. Aç aç. <laughs> Eski yayınları kabul etmiyorlar hocam. Yeni yayın istiyorlar. Şimdilik bunu bir denemelik 5 dakika 10 dakikalık bir video çekip atacağım. Yayın açıp. Akşam da bir PK videosu çekeriz. Tamam, yeter. De bu 30 FPS alması hiç normal değil ya. Bir şeylere abarttık mı yine, ne yaptık? Şimdi low alsak. Gerçi. Knight, welcome to Knight Online ya. 3 GB versene DKS 80. DKS 8'i yaktık oğlum artık. 9'a yaktık, 8 mi kaldı? Yapmadın mı Ömer Kum? Yapmadık mı? Yak. Kumar yayını yapacak itemimiz kalmadı hocam. Yaktık hepsini.
Şu şey iyi olmuş ama ya. Kamera fovu. Bayağı iyi olmuş ya. Eskiden böyle oynuyorduk. Şu sağ taraf gözük bak nereye kadar? Şu kuleye kadar görebiliyorduk eskiden. Şimdi
So this song is called Fever. It's kind of like OG album stuff.
sağındaki ikinci kuleye kadar gözüküyor. Bence bayağı iyi.
Hopefully you guys are gonna enjoy it just as much.
Kamera fovu. Müzikten inşallah telif yemeyiz. Neyse yeter bu kadar. Akşam.